Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ali Bey beni almaya geldi. Haydi bakalım. Duramıyorlar bensiz. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, bu nedir? Müziği kısar mısın Ali? Sefoş'um sen beni almaya mı geldin annem? Kurban oldum. Bu kuyruğunu yerim. Bu kuyruğunu yerim. Ha bıdık çocuğum. Ha, dur kapımızı da çekelim. Dur annem. Ah kurban oldum. Aşk çocuğum sen anneyi almaya mı geldin? Ha kafayı koydu.
Yani tutamıyor yani adam.
Ver kucağıma ver. Hep kucağıma ver Ali. Hah. Oy, oy kurban olduğum bebek. Oy kurban olduğum bebek. Teyzeleri ya. Ya sen nereye geldin annem ya? <laughs> Ay bebeğim bebeğim. Oy. Oy, ay şöyle alsın annesi. Çok seviyoruz teyze. Kurban oldum. Kızar bazıları ama can bunlar, can can. Değil mi babası?
Yakışıklı çocuk ama.
Çok yakışıklı benim oğlum ya. Çok da masum, çok da tatlı teyzeleri. Oy. Heh, beni almaya geldiler Ali Bey'le Sefoş'um. Nereye gidiyoruz?
Kliniğe seni çalışmaya götürüyor.
Baba gibi baba. <laughs> Baba gibi baba. Çocuk gezdiriyor ya. Çocuk gezdiriyor ya. Kurban oldum. Ay Sefoş bizim olsun Ali. Ha, lokumun yanına alalım. Alalım lokumun yanına bal çocuğu. Neyse arkadaşlarım, Cansu ile Ali kliniğe gitmişti. Ondan sonra arıyorlar. Ne yapıyorsun? Gelsene. Gel tost yapalım sana. Gel öyle, gel böyle. Gidiyorum ben de.
Sefo çağırmadı mı?
Sefo çağırdı. Cansu diyor ki anne Sefo seni özlemiş diyor. Kızlar da özledi diyor. <laughs> Kurban oldum ya. Vallahi klinik ruhumuza ne getirdi diyelim Ali.
Hareket getirdi.
Hayatımıza hareket getirdi. Böyle maneviyatımızı da daha böyle bir şey yaptı arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çok şükür ya. Bak kurban oldum. Haydi gidelim bakalım. Cansucuğum da tostumu yapıyor galiba. Onlar baba kız gittiler bugün. Caner'i evde bıraktım. Caner gelmek istemedi. Onu öyle bıraktım. Gidiyoruz işte bakalım. Ha. Ha, teyzeleri bakın. Oh. Heh, babayı mı gözlüyorsun sen? Geldik.
Çamur ettim biraz.
Az Cansu ya. Beni almaya gelmiş ya ablası. Allah'ım kurban oldum ya. Efendi, çok efendi teyzelerin çok. Çok efendi, hop. Hoppa çocuğuma. Gerçekten tam bir beyefendi benim oğlum. Benim yakışıklı oğlum.
Gezmelere mi gittin oğlum sen?
Ya bir şaşırdım koltukta görünce. Allah'ım dedim, beni almaya mı gelmiş benim bal oğlum? Ay Cansu, ne kadarlık bu? Kaç? 3 aylık falanmış, 3 aylık. Oy, bu kötü dünyaya geleli 3 ay mı oldu yavrum? Hı? Çok kötü bu dünya, çok kötü. Sefoş'um çok kötü. Bakışını yediğim. <laughs> Ali bir girdi. Kirlendi yer şurada, su akmış, çamur olmuş, hemen siliverdi. Minnoşları göstereceğim size, teyzeleri. Zıpırım, perim. Ha? Siz kızgınlığa mı girdiniz? Ha? Kızgınlığa mı girdiniz siz? Zıpır. Annesinin zıpırı. Annesinin minnoşu. Hı? Sefo, gel. Gel bebişim. Gel bebişim. Gel bebişim. Yıkandın mı sen? Yıkadılar mı seni? Oturuşuna kurban oldum. Ha? O nasıl oturuş? Bebek bebek. Neyi seviyor Sefo?
Sefo tostu seviyor.
Ya gitti babasının yanına gitti babası. Benim tostumu ve çayımı getirdi arkadaşlarım. O zaman bana afiyet olsun mu? Bankoda mı yesem acaba?
Ha orada rahat.
Evet evet, bankoda yiyeyim, daha rahat yerim. Of of. Cansucuğumun elinden kahvaltı, tost keyfi. Şurada yiyeyim ben bunu.
Haydi gidelim.
Ali Bey dedi, haydi gidelim dedi. Geldik çıkamadık arkadaşlar. Gelenimiz gidenimiz oldu. Diyorum ki Cansu'ya hep babanın misafirleri mi gelecek? Az da benim misafirlerim gelsin kızım diyorum. Beni gören arkadaşlarım da hemen girdiler içeri. Sohbet, muhabbet, telefonu elime alamadım. Akşam ettik mi?
Yani bayağı akşam oluyor.
Ali balık almaya gidelim dedi.
Karanlık, yağmur atıştırıyor.
Balık almaya gidelim dedi. Oraya da gidemedik.
Yattı o iş.
Artık yapacağız bir şeyler. Sefoş da anlat babası. Yarın gidiyor Sefoş.
Bugün geldiler de yarın değil sanki ya.
Evet, bugün sahiplenmek isteyenler geldi.
Bugün sanki gelip sevdiler.
Sefo o kadar sıcak davranıyor onlara, o kadar yakın davranıyor ki sanki böyle hani uçuyor arkadaşlarım. Gerçekten alacak olanlar da çok böyle candan insanlar. Evde bakacaklar bir de Sefo'ya, düşünün.
Genç kız yani.
Evde bakacaklar arkadaşlarım, evde bakılacak. Ev minnoşu olacak. Hepsinin yuvası olsun. Hepsinin Elinden tutan birileri olsun inşallah. Neyse gidelim de bir yemek ekmek ne yapacağız bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Yağmur da başladı Ali'nin dediği gibi. Birazdan geçeriz evimize. Cansucuğum da buraları siliyor ediyor, toparlıyor. Kapatıp gideriz. Ve kliniği kapattık. AVM'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Madame Coco'da çok güzel indirimler varmış. Yani Cansu en son öyle görmüş, öyle söylüyor. Bir bakalım.
Bakalım devam ediyor mu?
Devam ediyor mu indirim? Almamız gereken bir iki bir şeyler var. Onlara bir bakacağız. Şöyle giriş yapıyoruz. Cam ürünlerde 5 al 1 öde var arkadaşlarım. Bir bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seçilmiştir ama değil mi? Bir bakalım.
Bir sürü şey var yani.
Çay
Benim aldığım bardak.
bardakları nerede bir bakalım.
O da yine İçlerde
Şöyle çay bardaklarına bakmaya, yakından bakmaya geldik. Açsana yavrum şu modeli.
Bunu mu?
Hı.
600 lira bu. Hı hı. 2, 6, 8, 12.
Farklı farklı yapabilirsin.
Hı hı.
Ama tabii çeşitli 12 yapıp diğerini 8'li yapabilirsin. Ben bileyim sen yani. Bir tane daha bundan mı yoksa başka model? Şu altta da var modellerin.
Güzel duruyor ama
Bakabiliyor musun?
Bence de.
altı bayağı kalın görünüyor.
Evet, altı çok kalın. Şu aynı mıydı?
Şuna da bakabilir miyiz Cansucuğum?
Aynıymış bu da. Bu ikisi olsun. Onlar 600 müydü?
Şu klasik bardak gibi, ona bir baksana.
Evet.
Şu önündeki de ondan önündeki.
Aldığımız 650 ya. En zaten onu ödüyorsunuz ya. Onda 650.
Aa, bunu sevmedim.
Örnek veriyorum. Bu 650 aynı meydanda da
Çok büyük. Çabuk soğur bunu.
Geniş ve dar.
Basık.
Basık. Evet.
kalsın orada, ben yardımcı olayım.
Neyi ya? Şunu mu istiyorsun?
Hı.
Evdekine çok benziyor ya.
Kırıldılar işte. 4 taneydi ya zaten. Ama fotoğrafında daha zarif duruyor.
Evet, hiç alakası yok bence. Ben de ona bakarım <laughs> deminden beri.
Hı hı. Madame Coco'da havlulara da bir bakalım dedik. Şöyle 2 tane ayırdım. Nakışlı. Kaç liraya geliyordu Cansucuğum bu? 4 al 1 öde var. Yok, %50 artı %50 indirim var. Cam ürünlerde de şey var arkadaşlar.
%71.
5 al 1 öde var.
Gerçi bakmıştık kaça geliyordu bu? İkisi 300'e geliyordu. Şöyle.
İki tanesi 300 oluyor.
Hı. Şunları alıyorum.
Şu da çok güzel aslında.
Ama bu şey ayak paspası.
Ayak havlusu. 1050 lira. 250 gibi bir şey oluyor.
525 lira.
270.
4'e bölüyorsun. Arkadaşlarım porselenlerde de 5 al 4 öde var. 350 TL'ye 5 tane tabak alabiliyorsunuz. Şöyle cam tabak da çok hoşuma gitti ama bu da 250 TL. 5 tanesini 250 TL'ye alabiliyorsunuz. Bu da çok hoşuma gitti yani.
Güzel.
350 TL. Şunu çok beğendim. Balık almaya gideceğiz diyorduk. Yetişmedi diyorduk. Çıkamadık diyorduk. Ali Beyciğim balığımızı buldu AVM'de arkadaşlar. Sazan mıydı Cansu? Somon. Somon balığı bulmuş. Alayım mı dedi bana. Al eve gidince hemen pişirir yeriz dedim. Şimdi manava uğradı. Marul alacak, havuç alacak, evimizin eksiklerini alacak. Ondan sonra hemen evimize. Hava o kadar soğuk ki arkadaşlar. Buz gibi dışarısı. Hiç ben inmedim. Hatta BİM'e mi geçsem dedim. Sonradan da gözüm kesmedi valla. Şimdi Ali'nin gelmesini bekliyoruz. Ali Usta iş başında.
Evet, iş başındayım.
Balık alın. Yeter ki siz eve balık alın ya da eve balık alalım deyin. Ali Bey koşa koşa alıyor, temizliyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir de şu kettle'ımızı yaptırsaydın Ali Bey. Kettle'ımız bozuldu arkadaşlar. Kettle'ımız çalışmıyor.
Görüşürüz.
Yaptırırsın. Bakalım. Neyse ben hemen üstümü değiştireyim de salataya bir geçiş yapayım. Kızartırız muhtemelen değil mi salata?
Evet.
Çorbamız da var dünden. Caner'cim de arkadaşına gitti, teyzeleri. O yok. Biz de böyle balık, salata, çorba. Bir karnımızı doyuralım bakalım.
Haberleşiriz dedim.
Arkadaşlarım salatam hazır. Sadece limonu kaldı sıkılacak. Yağını, tuzunu, her şeyini koydum. Buzdolabındaki erzak kabımı çıkardım arkadaşlar. Mısır unum vardı. Bu önceden köyden getirdiğim mısır unuydu. Şimdi sonradan daha böyle çifte kavrulmuş gibi fırın mısır unu getirdim. Burada böyle balığımı unladım. Bekliyor. Burada da böyle kızartıyorum. Çorbamı da ısıttım. Hemen balığımız kızarsın. Masaya geçeceğiz arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz bakalım. Hızlıca kızartayım da masamıza geçelim. Balıklarım kızardı arkadaşlar. Şöyle hemen servis tabağıma alıyorum. Bakın neyi kullanıyorum. <laughs> Pasta spatulası ama çok işe yaradı vallahi. Şöyle hemen diğerlerini unlamış olduğum diğer balıkları da tavamıza dizeceğim. Sonra oturup bir güzel karnımızı doyuracağız. Tamam. Şöyle. Ali çok güzel temizledi arkadaşlar. Derisini aldı.
Geri kalça.
Derisini, kılçığını aldı. Balık ziyan olmadı mı böyle Ali?
Evet.
Hı.
Löp balık yiyorsun işte.
Löp balık yiyorsun da hani çöpe gitmiyor mu yani fazladan?
Akşama da Yapalım istersen.
Yani bir bakarız, bir deneriz. Şimdi şu dört parçam da pişsin. Yani yerken gerçekten kılçıkla uğraşmıyorsunuz böyle olunca. Ama hani kılçıkla uğraşıp daha çok balık mı yemek lazım acaba? <laughs> Neyse, hemen tabak, çanak ne varsa taşıyalım. Karnımızı doyuralım. Ve masamız hazır arkadaşlarım. Balığımız, salatamız, çorbamız. Allah bin bereket versin. Ali Beyciğim kaşıklarımızı getiriyor.
Ay çok güzel görünüyor.
Kaşığı unutmuş. Hadi gel, afiyet olsun. Hep beraber yiyelim bakalım. Caner yok. Peçete getireyim. Sonra bir güzel doyuralım karnımızı. Haydi bismillah.
Beni.
Biz yemeğimizi yedik.
Her yeri severim Çocuğum benim.
Ali Bey şu an çok mutlu. Lokumu kucağına aldı.
Çocuğum benim. Uş, uş.
<laughs>
Neymiş bunun içinde? Ne varmış bunun içinde kızım?
Ne var bu kadar seviyor gerçekten Cansu?
Keçi sütlü şu an yediği.
Burada da tırnak kesimi var teyzeleri. Ha, lokumun tırnağını kesemediler. Lokum zapt olmadı.
Dur bakayım, keçi sütlü mü bu çocuğum?
Bir yakından göstersen Ali, soruyor arkadaşlarımız çünkü.
M O, M O, M O.
Mio.
Mio diye geçiyor şöyle.
Hı.
Lokum deliriyor ona.
Çocuğum geldi, geldi çocuğumdur.
Her çeşidini çok sever.
Evet.
Çocuğum da hiç sevmez.
Vallahi dedim çocuğa eziyet etmeyin.
Bak bak nasıl seveyim bak.
Ha? Yatakta da seviyorsun ama öyle.
Başına pabucuna vurayım bak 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 bak.
<laughs> Aa, kaçtı. <laughs> Gördün mü? Yeter dedi.
Bizi saldırmadan gitti.
Evet.
Çağır baba çağır.
Burada. Lokum.
Gel annem. Gel.
Ay çocuğum.
Doymaz o, doymaz. Bak bak.
Üzüm yemiyor.
Çay faslımızı da bitirdik. Şöyle aldığım havluyu göstereyim arkadaşlar. Orada da göstermiştim gerçi de. Ha, bir tane daha mı ekleme yaptın Cansu?
Evet, sürpriz.
Ha.
El havlusu ekledim bir tane de.
Cansucuğum alıyordu. Ben azıcık dışarıya çıkmıştım. Kasaya Cansu gitmişti işte. Şöyle havlu aldım işte arkadaşlarım. Sürpriz oldu gerçekten. Kızım ekleme yapmış.
Bayağı ucuza geldi ya.
Kaça geldi bu?
75 liraya mı ne geldi ikisi?
İkisi.
İkili olarak.
Evet. 350'den düş. <laughs> Düşüyoruz arkadaşlarım. <laughs> 175. 175'i de 2'ye böleceksin. 180 olsa 90 liraya falan geliyor işte.
85 gibi bir şey.
85 lira. İyi, gayet iyi. Matematiği yaptık hızlıca <laughs> arkadaşlarım. Bir tane de şöyle şey yaptık. Desenleri aynı herhalde. Evet. Nakışları aynı. Renkleri farklı. Bu lila. Bu da böyle vizon rengi. Böyle. Başka da göstereceklerim var. Burada mutfağıma aldım demiştim arkadaşlar. Günlerdir bekliyor. Bir açalım.
Beraberce bir açalım bakalım. Üzüm gelmedi. Tek başıma açtım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Uzun zamandır almak istediğim, cesaret edemediğim <laughs> ama çok böyle güzel bir indirimde görünce aldığım cam çaydanlığım geldi. Şöyle çıkarayım da. Neyse, tekerli olmayacak bu. Ve Yeliz bacanızın hevesi kursağında kaldı. Arkadaşlar. Kırık geldi. Hep böyle ben kırarım diye korkuyordum.
Demek ki boş verecek misin?
Demek ki almayacağız. Cansu, bunun içine çay koyup nasıl oluyor bu böyle?
Altında şeyler var ya.
Delik yok ki bunda hiç.
Çizgi çizgi ya.
Yok, hiç delik yok orada.
Vardır işte, çok ince demek. İçine su koyup bak istersen.
Allah Allah. Neyse. Geri iade. Hevesim kursağımda kaldı. Yani çok beğeniyordum. Çok böyle almak istiyordum. Gene olmadı. <laughs> Gene nasip olmadı. Allah'ım ya Rabbim. Cansucuğum da şimdi fotoğrafını çekti. Trendyol asistana iletecek, işte fotoğrafı iletecek. Geri iade oluşturacak. Evet, kesikmiş araları. Zaten o da çok havada kalıyor. Nasıl çay demini alacak baksana. Neyse. Sağlık olsun. Vardır bunda da bir hayır diyelim. Ne diyelim. Üzüldüm ama çok heves etmiştim. Böyle oldu. Ay, parça düştü yere Cansu koyunca. Hemen geri paketine sarıyorum. Gördüğünüz gibi hüsrana uğradık arkadaşlar. Ya çok heves ettim. Böyle hep içimde bir cam çaydanlık hevesim var. İlk çıktıkları zamandan beri kırarım ederim diye hep almaktan korkuyordum. Çok güzel indirime girmişti. Kaçırmayayım alayım dedim. Aldım ama kırık çıktı. Gözlerimi de açamıyorum. Ay, hasta mı olacağım ne olacağım bilmiyorum. Bir ürün daha almıştım. O da teslim edildi görünüyor. Ama ortada ürün yok. Cansucuğum şimdi asistanla onu bir halletmeye çalışacak. Ben de hemen uyumaya gideceğim arkadaşlar. Hatta Cansu'ya dedim saat geç oldu kızım uğraşma şimdi dedim ama anne asistanla görüşmeye başladım falan dedi işte. Neyse bakalım yarın benim için büyük gün <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar gelecekler işte biliyorsunuz bahsetmiştim size. Şöyle güzel bir temizlik yapalım arkadaşlar. Mis gibi olsun, çiçek gibi olsun her yer. Aklansın, paklansın, tertemiz olsun valla. Temizlik düzen gibisi yok. Ben böyle vestiyer içini falan yaparım demiştim ama bugünden için. Sonra evdekiler olmadığı için bizimkiler yokken yapmak istemedim. Çünkü elenmesi gereken ayakkabılar da var. Şimdi hepsini dökeceğim.
Tekrardan hani düzenleyeceğim. Atılması gerekenler, hani giymiyorum, eskidi, onu atalım bunu atalım diyecekleri ayakkabılar vardır diye bizimkilerle yaparım dedim. Sonrasında eve geldik. İşte hastaya gittiler, yemek telaşı, oydu buydu derken o da kaldı. Sağlık olsun, yaparız. Ben size kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum güzel arkadaşlarım. İnşallah bir sonraki videoda yine sağlıkla, sıhhatle görüşmek nasip olur. Yarın bakalım nasıl olacak. İlk kez tecrübe edeceğim. <laughs> Arkadaşlarla beraber güzelce bir işleneceğiz. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın canım arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.